Merhaba arkadaşlar, GamersTurk'ün videosunda hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte çok değişik mini bir korku oyunu oynuyoruz. Ve oyunumuzun kahramanı şu anda ekranda görmüş olduğunuz Huggy Wuggy arkadaşlar. Ne haber lan? Allah! Neyse, dakika bir gol biri yedik şu anda. Çok çok güzel bir fısıldama da geldi. Oyunumuzda arkadaşlar Huggy Wuggy'nin doğum gününü kutluyoruz. Doğum günü kutlaması var oyunda. Ve oyunda doğum günü kutlayacağız. Hadi bakalım başlayalım. Şu an gördüğünüz üzere. Wow. Görsellere gel. Hu. Partiye kim davet etmiş oğlum, bir dakika ya. Oğlum arkanda olduğunu biliyorum zaten. Arkamdasın biliyorum kanka. Şimdi bu ne? Şimdi sayfa mı topluyoruz? Abi bu ne, robotlar falan doğum gününe mi gelmiş? Huggy Wuggy'nin doğum gününe. Burada bir tane daha sayfa var. Ne yapıyorsun? Sen kimsin? Help me yazmışlar buraya. Niye? Aha geliyor. Huggy Wuggy geliyor. Dur kanka. Ne var burada? Oh, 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 oh. Dur kanka, konuşabiliriz. Bu arada pastada... Aa, pastaya bak. Gördünüz mü pastayı? Doğum günü pastasını. Burası neresi böyle? Mutfak. Mutfakta bir şey var mı? Duvara kırılmış. Kapı var. Buralar açılmıyor. Bir sayfa daha buldum. Darara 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 diye sesler geliyor. Burada kol bacak var. Huggy Wuggy'nin kendisi geliyor. O bildiğin kendisi la. Vay. Huggy Wuggy. Reis. Bu ne abi? Tuvalet. Aha. Ne oluyor lan? O ne? O ne? Kafayı yedi. Aa, aldıkça hızlanmaya başladı. Ne sayfa? Bir dakika kanka, koşma koşma. Lan koşma. Lan koşma. Çok hızlandı çok. Ne oluyor lan? Oo. İnanılmaz hızlandı. Gördünüz mü? Sayfa aldıkça mı hızlandı yoksa sinirlendi, bir şeylere mi sinirlendi, öyle geldi beni yok etti. Dur kanka, dur kanka bak. Şu an normal gibi koşuyor gibi. Gelme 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 gelme. Konuşabiliriz. Bak bunu alıyorum. Bak bak şimdi o koşuyor. Dur dur. Abi çok hızlı koşuyor. Sayfa alınca sinirleniyor. Evet, yeni fark etti onu. Daha ben de diyorum belli bir süreden sonra mı hızlanıyor? Sonic'e dönüştü. Şimdi buradaki amacımız ne? Tüm sayfaları toplamak galiba. Bunu topladığımda buraya yazı mı yazılıyor? Yo. Exit kapısı. Ha, sayfaları toplayıp exit'ten kaçacağız. Galiba.
Bunu aldım. Dur, sinirleniyor. Burada var mı başka bir şey? Yok. Dur. Dur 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 kanka. Konuşabiliriz. Şunu da alayım. Oo, vallahi geliyor. Geliyor geliyor. Dur dur abi dur ya. Takıldım. Gülüp gülüp de duruyor bu da ya. Oğlum niye gülüyorsun? Ayıp değil mi? Şu sayfaları toplayayım ben hemen. Help me. Help me. Huggy wuggy, huggy wuggy, huggy wuggy. Geliyor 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 geliyor. Aldım bunu da. Bunu da aldım. Kaçıyorum. Aha, aha, aha. Geliyor. Aa. Alba. Alba Party. Şimdi ise arkadaşlar ikinci oyundayız. İlk oyunumuzu oynadık. Şimdi ikinci oyunda arkadaşlar bildiğiniz Baldi oyunu. Ama Baldi'nin arkadaşlar Huggy Wuggy versiyonunu oynayacağız. Poppy Playtime'a çevrilmiş halini oynayacağız. Bakalım. <laughs> Evet. Gördüğünüz üzere Huggy Wuggy'nin <laughs> el sallama animasyonu görüyoruz. Tamam, güzel. Burada öğretmenimizin yerine Huggy Wuggy bizi kovalayacak. Bakalım nasıl bir oyunmuş görelim. Start game. Şimdi yine 7 tane notebook bul ve çıkıştan kaç. Wow. Huggy Wuggy Huggy Huggy Wuggy Huggy. Bu ne oğlum, bu ses ne lan böyle?
You need to collect two notebooks before you can use these doors.
You need to collect two notebooks before you can use
Aa, Huggy Wuggy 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 Huggy Huggy Wuggy benden matematik istiyor.
Now it's time for everybody's favorite subject, math. Answer the three questions.
9. Aa, 9'a, aa, bir dakika yanlış yaptım. Benim beynim yandı. <laughs> Tamam hocam. <laughs> Yanlış. Benim kafa gitti. Başka bir şey zannettim o. Arkadaşlar çaktırmayın, çaktırmayın. Neyse.
Now it's time for everybody's favorite. Great job. Uh-huh. You got it. Great job.
Güzel, hepsini doğru yaptık.
That's right.
Ne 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 ne.
You did great. Come here and get your prize. Problem 1. 4 plus. Great job. Good one. Problem.
Ama orada da yani çok kötü bir şey. Ses bozuk mu? Heh, ses düzeldi. Daha demin ses bozuktu, bir şeyler oldu. 5 cent. 5 kuruş, 5 cent mi? 15 zloty mi? Zloty ne? Hangi şey para birimi arkadaşlar? Zloty. Burada şey var. Dinlenmen lazım dedi. Aa, buralar ne böyle? Buralar yeni. Kaset buldum. Bunlar ne işime yarayacak? Hiç fikrim yok. Aa! Mommy Long Legs! Oğlum Mami'yi ne hale getirmişler?
Bilmem. Mami mami mami. <laughs>
I have lost you. I don't like
Aa, Poppy. Aa, Kissy Missy. Tüm karakterler var neredeyse. Bu da oyuncak. Onun ismini bilmiyorum. Onun ismini gerçekten bilmiyorum. <laughs> Mommy Long Legs'i gördünüz mü? Tamam, başka ne karakter var? Hoca yerine ne var? Hoca yerine o oyuncak mı var acaba? Biliyorsunuz müdür vardı. Bu ne? Ne aldık abi? El aldık. El ne işime yarayacak? Yanlışmış. Onun her türlü yanlış. Her türlü yanlış çıkıyor. Kissy Missy çok tatlı da burada çok tatlı mı bilmiyorum. Bak geliyor. Huggy Wuggy geliyor. O tip ne öyle? O tip ne öyle? Tamam, kafeteryadayız. Harikayız, kafeterya. Aa, burada oyuncak var. Huggy Wuggy'nin oyuncağı var. Huggy Wuggy Toy. E ben bununla ne yapacağım? Bu oyuncakla. I don't know. Bu el ne? Onu da kullandım. Eli kullandım. Ne işe yaradı? Hiçbir şey işe yaramadı.
No running in the hall.
Aa, o oyuncak müdürmüş.
15 seconds. Detention for you. When will you learn?
Özür dilerim. Özür dilerim. Özür dilerim. Abi ama haksızlık. Kaset var. Ne oluyor lan?
Let's play.
Oğlum Poppy. Poppy ne yapıyorsun?
You messed up.
Kulaklar cici şu anda gerçekten. Oğlum Poppy Playtime sattı. Poppy.
His name is Huggy, Huggy Wuggy. When he hugs you, he'll never stop.
Başlayalım.
Now it's time for everybody. Uh-huh. You got good one. Problem 3. Good one.
Yeni gelenler hoş geldiniz. Yukarıda. Chat'in yukarısında.
You did great. Come here and get your prize. A shiny quarter.
Yani inşallah bu şarkıda telif yoktur.
Just click on it with the left nub. Problem 1. Uh-huh. You got it. Good one.
Evet. <laughs> İnşallah telif yemeyiz. Abi var ya, The Quarry oyununda o kadar çok telif yedim ki inanılmaz. Şimdi buradan devam edelim. Link şu an yok arkadaşlar. Yani link çıktığı zamanlar tıklamanız yeterli arkadaşlar. Arada böyle Livat botu atıyor. Yani böyle göz atmak isteyenler, kampanyalara göz atmak isteyenler için bakabilirler. Hem bana destek vermiş de olursunuz bir şeylerde. Ücretsiz olarak. Huggy sinirlendi, evet. Burada makas var. Makas sanırsam şeyleri... Aa, burada defter var. Defter var.
H, D, F, D, D, D. Oğlum daha demin yanlış, bir dakika, ben yanlış yapmadım ki. Kendi kendine yanlış bildi. Yanlış işaretledi. Geliyor geliyor geliyor. Huggy wuggy wuggy wuggy. Huggy wuggy wuggy. Huggy wuggy wuggy geliyor. O tipe bak. Değişik değişik. Evet. Oğlum nedense 5 6 6'yı sürekli yanlış yapasım geliyor. Geçen ilk oyunda <laughs> yanlış şey yaptım. Hızlı. Şimdi buradan kaçalım. Bu da Poppy Playtime'ın bir şeyi var. Bu eleman daha da hızlandı bu arada. Çünkü 4 tane defteri şu anda almış bulunmaktayız. Şimdi buradan bak Poppy geliyor. Poppy'ye yakalanmayalım abi. Poppy'ye yakalanırsak sıkıntı yaşarız. Burada oyuncak makinesi var. Bu bildiğiniz gerçek Baldi'deki içecek makinesinin aynısı. Sadece oyuncak makinesi olarak çevirmişler. Abi dinlenmen lazım diyor. Dinlenemem. Kisimisi var orada. Bu iş ne yaşıyor, ne işe yarıyor bilmiyorum. I am pancake. Pancake yazıyordu. <laughs> Pancake ne alakaysa. Evet, yine yanlış yaptık. Büyük ihtimal öldük arkadaşlar. Çünkü içeri girecek. Çok yakındaydı. Şurada atlatmam yok mu? Uf, fake. Hayır hayır hayır, Poppy Poppy. Kulak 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 cici. Evet, ben de <laughs> evet, kulak gerçekten inanılmaz bir cicilik oldu arkadaşlar. Kusurunuza bakmayın bu konuda. Ama adamlar gerçekten güzel yapmışlar. Yani Baldi'nin Huggy Wuggy versiyonu yapmışlar kısaca. Güzel. 10 numara 5 yıldız arkadaşlar. O zaman bu videonun burada sonuna gelelim. Bugün sizlerle birlikte iki tane farklı Huggy Wuggy oyunu oynadık. İlk oyunumuz Huggy Wuggy'nin doğum günüydü. Doğum gününü kutlamaya çalıştık. Tabii sağ olsun bizi yine öldürdü. İkinci oyunumuzda arkadaşlar Baldi Basics'in Huggy Wuggy versiyonunu oynadık arkadaşlar. Bu da güzel olmuş. Veya sesler biraz sıkıntılıydı ama yapacak bir şey yok. Artık kulağımızı bırakmış bulunmaktayız. Yine bu tarz Huggy Wuggy oyunlarının devamının gelmesini istiyorsanız like atmayı ve yorum bırakmayı unutmayın arkadaşlar. Kanalıma abone değilseniz ücretsiz olarak abone olabilirsiniz. Hepinizi seviyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Bye bye.
It's running.